كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi bundan yaklaşık 3 sene önce o zamanlar ağırlıklı olarak sohbetlerimize reddiye yapıyorduk. Kimin ne mal olduğunu, memleketteki bozuk adamları ifşa ediyorduk. Elhamdülillah. Yani şu memlekette reddiye yapmadığımız bozuk adam kalmadı. Farkındaysanız çoğu zaman uzun zamandır reddiye yapmıyoruz değil mi arkadaşlar? Evet hocam. Niye? Elhamdülillah temizledik piyasayı. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Mesela bazı kardeşler atıyorum bir video atıyor. Ya diyor hocam bak böyle böyle bir adam var. Baksana adamı izliyorum. Adam Stalin'den beter gavur olmuş. Stalin'den beter. Ama bakıyorum ya diyorum adamın 300 tane takipçisi var. Şimdi ben bunu bir afişe edersem şimdi meraklısı da izler, cahil de izler, adama kapılır. O yüzden müdahale etmiyorum. He adam palazlanırsa o zaman tepesine çöküyoruz. Çünkü misal diyorum benim yani bizim diyeyim. Bizim reddiye videoları 100 bin, 200 bin, 300 bin izleniyor. 1 milyona kadar çıktığı var. Şimdi diyorum 1 milyon izlenen video. Ben öyle bir adama böyle bir video yaparsam bu sefer maalesef cahil olan, aklı yarım olan o adamın peşine gider. O yüzden hiçbir şey kurcalamaya gerek yok. Elhamdülillah son zamanlarda bütün pislikleri temizledik. Herkesin kimin ne olduğunu insanlara anlattık. Elhamdülillah çok olumlu tepkiler geldi. Elhamdülillah. Şimdi arkadaşlar 3 sene önce bir telefon geldi bana. Dediğim gibi hani bir kardeş aradı. O zaman tanışmıyoruz yani. Dedi ya dedi bizim arkadaşlarla alakalı bir reddiye herhalde hazırlığı yapıyor musun dedi. Hani reddiye derken hani kim olduğunu araştırıyormuşsun. Dedi işte onlar dedi ehli sünnet kardeşler iyi çocuklar. Çünkü ben bir ara şey yapıyordum Allah biliyor. Hani telefon açıyordum. Kardeş bak hakkınızda bana sorular soruyorlar. Hani iyi mi dinleyelim. Çünkü elhamdülillah çok soru geliyordu. Şunu dinleyelim bunu dinleyelim. Çok soru geliyordu. Biz dedik arkadaşım bak tavsiye ha. Senin demen ne mi oluyor diyenler çıkıyordu. Hayır diyordum bak arkadaşım bu adam böyle böyle bozuk fikirleri var. Allah rızası için uzak dur. Ya da kardeşim bu adam ehli sünnet dinleyebilirsin. Bu. Ben demedim ki sakın işte şöyle emrediyorum işte yaparsan. Hayır. Reddiyeler açın izleyin. Genelde diyorduk ki arkadaşlar Allah rızası için izlemeyin gözünü seveyim. Bak bu adam sıkıntılı diyorduk. Bakın bak videoları var. İşte ses kayıtları var. Misal. Ya işte bir kardeş aradı. O zaman tanışmıyoruz o arkadaşlar. Ya dedi böyle böyle bizim arkadaşlar reddiye yapıyor musun? Ya ehli sünnet çocuklar, iyi çocuklar. Onlar da çok şey yapmadı. İyi dedim tamam. Dedim mübarek sen kimsin hoşsun besin. Dedi ben dedi Cenk Umeyr diye bir vatandaş. Allah Allah dedim kim lan bu Cenk Umeyr? Neyse arkadaşlar. Gel zaman git zaman bu Cenk Umeyr denen arkadaşla biraz işte samimiyetimiz oldu. Sonra kardeş dedik işte mescidinize geleceğiz inşallah. Ziyaret edeceğiz. Gel gel dedim baba sıkıntı yok gel tanışırız. Çay çorba muhabbet ederiz. O kardeş sağ olsun geldi. İşte hasbihal ettik. Zamanla baktım bu kardeş Cübbeli Ahmet hocamızın çok Yani sevdiği, kendine yakın tuttuğu biri. Tabi fark eder mi bize? Fark etmez. Kim olursa olsun, isterse yani kralın yanında olsun. Biz bakarız, inceleriz. Kimdir bu? Ne ayak bu adam? Araştırmadan, soruşturmadan yapmıyoruz. O yüzden diyorum. Hani Cübbeli Hoca'nın yanında tamam eyvallah ama olsun biz yine araştıralım. İşimizi garanti alalım. Böyle dedik. Velhasılı kelam arkadaşlar. Cenk Umeyr denen arkadaş da geçen bu bir YouTube kanalı açtı. Son Güzergah diye. Orada hocalarla sohbet ediyor. Hocalarla işte muhabbet ediyor. Şimdi muhabbet ediyoruz ama arkadaşlar yani bu adam diyor kardeşim yani kimdir, necidir bir dedik, bir derinlemesine bir bakalım. Muhabbet edelim. Ölçelim, biçelim. İşte telefonla konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Ama iş döndü dolaştı arkadaşlar. Ben bu Cenk Umer'in gerçekten gerçek yüzünü nerede gördüm arkadaşlar? Her zaman şunu söylüyorum. Bir adamın gerçek yüzünü görmek istiyorsan ne yapacaksın arkadaşım? Senin en zor ya da en sıkıntılı ya da en rahat anında sana karşı olan muhabbetine, muamelesine bakacaksın. O yılbaşı muhabbetinden sonra, yılbaşı yürüyüşü muhabbetinden sonra cümle gavur ve içimizdeki İrlandalılar, evet içimizdeki İrlandalılar bana savaş açtığı sıra Cenk Umeyr ne yaptı arkadaşlar? Allah razı olsun destek verdi. Ha. Şimdi bu kardeşin gerçek yüzünü orada gördüm mü? Gördüm, tanıdım. Ha dedim kardeşim bundan dedim bana yoldaş olur, kardeş olur, dost olur. Bundan dedim yanıma, yöreme, önüme, arkama destek olur. Oluyor mu kardeşim? Oluyor. Niye anlatıyorum bu kardeşimizi? Arkadaşlar seçtiğiniz dostlarınıza dikkat edin. Bak gerçekten bak. Arkadaşlarınıza, dostunuza dikkat edin. Nice bizden gibi gözükenler bizi linç ettiği zaman Cenk kardeşim Allah razı olsun en zor zamanda bana destek oldu. Çok kıyaklar oldu. Fazla detaya girmeyeceğim. Ama yetti kardeşim. Şimdi bu kardeşim Allah razı olsun YouTube kanalı 100 bini falan da geçti. Tavsiye ediyorum. Son güzergah soran olursa diye. Şimdi bir de gençlik merkezi açıyor. Hani böyle bizim gibi işte sohbet alanı olacak, işte yemek alanı, abdest, işte ne bileyim sosyal faaliyet alanı olacak. Büyük ihtimal İzmir'de açacak. Müsait olsam inşallah, inşallah ben de gideceğim.
İnşallah.
He. Ne diyoruz arkadaşlar? Dostumuza, düşmanımıza dikkat edelim. En zor zamanında yanında kim var arkadaşım, ona bakacaksın. Evet. Ona bakacaksın. Bu adam kimdir ya? Allah razı olsun bak bayramda da mübarek aradı. Ya neyse onu da fırça atayım hazır <laughs> yeri gelmişken de canlı yayında. Lan mübarek bir adam telefonunu açmaz mı ya? Arıyorum arıyorum açmıyor. Ya diyor hocam diyor sana karşı diyor. Geçen de Cübbeli hocaları da açmadım. Hüseyin Avni hoca da aradı açmadım. Lan mübarek adam niye açmıyorsun telefonunu? En son sağ olsun bayramda aradı.
Üşütmüş de biraz. Rabbim şifa versin.
Amin.
Sağ olsun bayramda aradı işte. Bayramlaştık. Halimizi hatırını sordu. Biz de onun halini hatırını sorduk. Rabbim böyle gençlerin sayısını arttırsın. Amin.
Amin.
Çok bilgili kardeşim. İlmi de var maşallah. Rabbim nazardan muhafaza eylesin. Amin.
Amin.
Cübbeli Ahmet Hoca çok seviyor onu. Sağ olsun kardeşimizi İzmir'de de ziyaret ettik. Sağ olsun bizi Hüseyin Avni Hoca ile de orada görüştürdü. Elhamdülillah. Her zaman destek de oldu. Biz de ona destek oluyoruz. O bize destek oluyor. Karşılıklı birbirimize destek oluyoruz. O yüzden diyorum ki arkadaşlar, hepinize söylüyorum. Dost seçeceğin zaman en kötü gününde bakacaksın. En kötü gününde. Herkesin seni öldürmeye çalıştığı, herkesin seni vurmaya çalıştığı, herkesin seni yerin dibine sokmaya çalıştığı o günde bak bakayım yanında kimler var. Ona göre. He, Allah razı olsun. O zamanlar çok dostlar oldu. Soner İbiç. Allah razı olsun.
Amin.
Allah razı olsun. Amin desenize lan.
Amin.
Ne mübarek adamsınız ya. Unuttunuz herhalde. Bayağıdır fırça atmıyorum ben size. Soner İbiç olsun. Allah razı olsun. Birkaç tane hoca efendi sağ olsun. Onlar ismini vermeyeyim. Onlar çok böyle ön plana çıkmayı sevmeyen arkadaşlar ama sağ olsunlar. Öyle 3-5 tane kardeşim. Tanınanlardan bahsediyorum. Etrafımda kardeşlerden sıkıntı yok. Cemaatimiz ayına sıkıntı yok. Elhamdülillah. Ama böyle tanınan bilinen insanlardan bahsediyorum. Korkmadılar. Geri vites yapmadılar. Merak etmediler. Yanlışı sen yapmadın, yanlışı onlar yaptı dediler. Yanımda oldular. Rabbim onlardan razı olsun. Amin.
Amin.
Rabbim Cenk kardeşime selamet versin.
Amin.
Akıl fikir versin.
Amin.
Onun açacağı gençlik merkezine milyonlara ulaşmayı vesile eylesin. Amin.
Amin.
Allah razı olsun kardeşim. O bizi seviyor. Biz onu seviyoruz. Dua ediyor. Biz ona, o bize her türlü maddi manevi desteği olmaya birbirimize karşı da söz de verdik. İnşallah dediğim gibi onun da reklamını yapıyorum. Açık açık konuşuyorum. Ben burada kolay kolay bir adamın reklamını yapmam. Hatta bugüne kadar hiç yaptım bilmiyorum da. Açık açık yapıyorum. İsim vererek Cenk Umeyr kardeşimi takip edin. Son güzergah. Instagram'dan takip edin. Çünkü büyük hocalarla sohbetleri var, muhabbetleri var. Bakın Efendi Hazretlerimizin hayatıyla alakalı bir videosu var. Efsane video. Acayip. Cübbeli Ahmet Hocam'ın röportajları var. İhsan Hoca'yla röportajları var. İzleyin. Süper. Keyifli sohbetler var. Demedi demeyin. Evet arkadaşlar.